Evet. Ha? Gol! Gördün mü oğlum ha? Gördün mü?
Hop baba ya. Hep sen beni yeniyorsun ya, oynamayacağım işte.
Hop hop. Oyun bozanlık yok. Bitireceğiz bu maçı. Hadi bakalım başla.
Öf peki.
Murat.
Hadi oğlum pasla oynasana. Bakmasana.
Dur baba ya.
Murat.
Aferin, aferin, aferin. Devam et, devam et böyle.
Murat.
Heh. Ne oluyor Zeynep? Ya ne bağırıyorsun?
Ya iki saattir sesleniyorum, duymuyorsun ya.
Gol!
Hı? Gördün mü bak, sayende gol yedim ya.
Başlatma golünden. Pişman oldum şu aleti size aldığıma. Kalkın biraz yardım edin, şu evi toplayalım.
Niye ya? Annem mi geliyor?
Yo.
Ha iyi o zaman. A ya Zeynep versene şunu ya.
Şşş.
Anne ya.
Kalkın bakalım. Bekar evine döndü burası. Emel Hanım yok ama ben varım. Şşş. Hadi Murat al sepeti.
Ne bunlar ya? Ha?
Çamaşır. Neye benziyor? Asıver balkona. Ömer Bey kalk bakalım. Doğru banyoya. Ya hadi kımıldayın azıcık, ev evden çıktı sayenizde. Bu kadar şımarılmaz canım. Düzene girin biraz hadi.
Anneyi duydun, hadi bakalım.
Öf tamam.
<laughs>
Şu hale bak. Gözlerin kızarmış ekrana bakmaktan.
Koş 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 koş.
Hadi yürü. Murat!
Ha?
Hadi.
Ya tamam geliyorum ya.
Bu akşam mı? Sahiden geleceğim mi? Ya tam zamanında valla. Tamam. Tamam o zaman akşam görüşürüz.
Annen mi geliyor? İyileşmiş mi teyzen? Ne çabuk iyileşmiş ya. Daha kalsaymış, niye gelmiş?
Terzim aradı. Elbiseyi tamir etmiş, onu getirecek.
Hmm, tamam terzi.
Hevesin kursağında kalıyordu tabii.
Yok yani ben...
Merkez kırk beş kırk bir, Merkez kırk beş kırk bir. Yol kenarında bulunan yaralı şahıs. Darp vakası. Merkez kırk beş kırk bir.
kırk beş kırk bir merkez, adres bekliyoruz.